Ne olacak şimdi?
Anlaşma bitti. Kuzgun Cebeci bugün ölüm fermanını imzaladı.
Sakin ol, sakin ol.
Bitti.
Niye bu kadar üstüne gittin Kuzgun?
Ben mi gittim? Böyle mi düşünüyorsun?
Kör değilim, kışkırttın resmen.
Hak ettiği muameleyi gördü. Senin için fazla bile sineye çekmiştim. Hadi gidelim buradan. Hadi.
Kuzgun nereden biliyordu burada olduğunuzu? Senin gibi bir adam bu tufaya nasıl düşebilir Ferman?
Ben düşmedim. Kadir düşmüş.
Nasıl?
Bugün Kuzgun Kadir'e saldırmış. Kadir Kuzgun'un adamlarından kurtulmaya çalışmış. Sonra da beni aradı işte. Buluştuk. Siz gelmeden önce artık Kuzgun'u elimden kimse alamaz diyordu. Ben de onu ikna etmeye çalışıyordum.
Durduk yere Kadir'le niye bir bağınız olduğunu düşündü?
Hiçbir fikrim yok.
Hadi Kadir tedbirsiz davranmış. Ya sen? Kuzgun daha sabah geldi eve. Tehditler yağdırdı. Ya sen nasıl böyle bir oyuna düşebilirsin?
Dila'ya verdiğim sözü bozmayacağım. Ama Kuzgun Cebeci meselesini kökünden temizleyeceğim.
Hem Dila Hanım'a verdiğiniz sözü yerine getirip hem Kuzgun'u hayatınızdan nasıl çıkaracaksınız?
Kuzgun'a ben bir şey yapmayacağım. Kuzgun ecelinin peşinde dolaştığı için ölecek. Sarı Cevdet meselesini kurcalıyor. Kadir'e ulaşması an meselesi. Eğer Kuzgun düşündüğümüz kadar zeki ise Kadir'in arkasında kimin olduğunu kovalayacaktır. Yani benim. Kadir'le beni yan yana görmesine izin vereceğim. Sonra kahvehane saldırısını benim yapmadığımı anlatacağım. Kadir'le bağlantımın tek sebebinin Dila olduğunu da. Sonrasında da Dila yüzünden onun canını koruduğumu öğrenecek. Eğer Kuzgun'u tanıyorsam düşmanının hayatını korumasındansa ölmeyi seçer. Behram Adıvar'ın ortaklarıyla Kuzgun arasından mecburen çekileceğim. Böylece Dila'ya verdiğim sözü tutacağım. Kendi kendine mahvedecek her şeyi. Harikri yapacak. Ve tüm bunlarda benim de bir suçum olmayacak.
Kuzgun'un kafasının içinde dolaşamam. Ne planlar yapıyor, ne düşünüyor, inan bilmiyorum. Ayrıca çok sıkıldım. Bütün bunlardan çok sıkıldım. Ben sadece sana söz verdim. Sadece sana. O yüzden de kuzgunu, yani düşmanımı koruyorum. Ama mesele benden çıktı. Sen de gördün. Kuzgun savaş ilan etti. Daha fazlası elimden gelmez. Üzgünüm.
Ben de. Tek başıma döneceğim.